İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yıllık diplomasi trafiği.
Burada, Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde bir çocuğun eline küçük bir diken batsa anne babaların yüreği yanıyor ama Gazze'de çocukların elleri, kolları, bacakları anestezi yapılmadan ampute ediliyor.
NATO Liderler Zirvesi, G20, Birleşmiş Milletler ve birçok uluslararası zirve. 2025 yılı Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan için diplomasi yılı oldu.
Artık uluslararası toplumun Filistin halkına olan borcunu ödeme zamanı gelmiştir. Bu nedenle uluslararası toplumun sürece güçlü desteği şarttır, sürmelidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılında 24 yurt dışı ziyareti gerçekleştirdi. Temasların ana gündemi katil İsrail'in Gazze'ye uyguladığı soykırım, devam eden Rusya-Ukrayna savaşı ve devrim sonrası Suriye'nin ayağa kaldırılması oldu.
Kadim bağlara ve karşılıklı saygıya dayalı ilişkilere sahip olduğumuz kuzey komşularımız Rusya ve Ukrayna arasında süren savaşın sona ermesi en samimi temennimizdir.
Erdoğan zirve kapsamında birçok ülke liderleriyle de bir araya geldi. İkili görüşmeler gerçekleştirdi. Onlardan en dikkat çekeni ise Birleşmiş Milletler Zirvesi sırasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la Beyaz Saray'da yapılan görüşme oldu.
Gerek Sayın Trump'ın birinci döneminde gerekse ikinci dönemde Türkiye-Amerika ilişkilerinde farklı bir süreci yaşıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan ziyareti sırasında da Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. Hem Rusya-Ukrayna savaşı hem de ikili ilişkiler ele alındı. Erdoğan yurt dışı ziyaretlerinin yanı sıra yurt içinde de birçok ismi ağırladı. Gerek Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerekse İstanbul'daki Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kritik temaslarda bulundu. Erdoğan'ın yurt içi temaslarında da gündem İsrail'in Gazze'deki katliamları oldu. Almanya şansölyesine verdiği cevap gündeme oturdu.
Hamas'ın elinde bombalar yok. Hamas'ın elinde nükleer silah yok. Ama bu silahların hepsi İsrail'in elinde mevcut var ve İsrail bu silahları kullanarak örneğin dün akşam yine bu bombalarla Özellikle Gazze'yi vurmuştur. Bunları Almanya olarak sizler görmüyor musunuz? Almanya olarak bunları takip etmiyor musunuz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la da bir araya geldi. Defalarca iki devletli çözüm çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanının temasları bunlarla sınırlı kalmadı. Erdoğan kabul ve görüşme statüsünde toplam 270'i aşkın temas gerçekleştirdi. Yaşanan her sıcak gelişmede diplomasi trafiğini daha da artıran Erdoğan, devlet ve hükümet başkanlarıyla toplamda 128 telefon görüşmesi yaptı.
60 bin kişinin öldürülmüş olduğu Gazze'de, Filistin'de bütün bu soykırımı görmezden gelmemiz mümkün değil. Ve bu soykırımın faili Netanyahu'dur, İsrail'dir.